Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş.
Merhabalar, <clears throat> merhabalar sevgili YouTube ve takipçilerim. Bugün sizlerle beraber Assassin's Creed Origins Türkçe yamasıyla karşınızdayız. Unutmadan like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Hadi hemen Türkçe yamamıza geçelim. Böyle Türkçe yamaları, yani bu ve bunun gibi Türkçe yamaları Discord sunucumdan bulabilirsiniz. Hadi hemen başlayalım. Şimdi data pc.forge dosyasını kopyalıyoruz. Oyunum nereye yüklüydü? F dosyasına yüklüydü. Assassin's Creed Origins. Bakın oyun orijinal. Tıkladım. Bunu buraya tuttum, yapıştırdım. Hadi dosyaları değiştir dedim. Ondan sonra kapattım. Arkadaşın işine yaramazsa senin Türkçe yamamın. Ya böyle Türkçe yamamın işine yarayan kişiler durmadan bana ekliyor sistemden. Ben çok mutlu oluyorum. Gerçekten işinize yaraması beni çok mutlu ediyor. Destekleriniz için sağ olun. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi biz oyunumuzu açalım. Oyunumuzu hemen açıyoruz. Oyunumuz bir açılsın. Bir bakalım ki olmuş mu, olmamış mı, yapabilmiş miyiz? Hele hemen bir açalım. Şimdi başta bir oyun böyle bir kasılıp takılacak, aldanmayın. Bu normaldir. Bu gayet normaldir. Bu çok normal. Böyle droplanmalar olacak, o gayet normal. Aşırı derecede normal. Neredir? Bunlar gayet de normal. Kasılma, takılma, droplanma çok normal. Oyunumuza bakalım. Dikkatli bakarsanız Assassin's Creed Origins'in altında hangi bir tuşa bas yazıyor. Bastım Enter'a. Bekliyoruz. Seçenekler diyoruz. 60 yerde nedense takılı kalmış. Bunun ben bir ayarlar kaydedilmiyor bunun nedense. O böyle bende biraz takılı kaldı.
Uygula. Evet. Uyguladık. Grafikler. Tamam, bunlar ayarlı oynanış. Ses. Dil. Kontroller, her şey açık. Ondan sonra görüntü. Bunların hepsi işte ayarlı. Bunda şey var mı? Bunda performans ölçer var mı? Seçenekler. Bunda performans ayarı yok galiba. Yoksa size performansı da gösterecektim. Bunda bir performans ayarımız vardı ama nerede onu ben bilmiyorum. Ha işte performans ayarı bu. Performans ayarımız işte bu. Bu performans ayarı mı? Yok ya, bu performans ayarı değil. Nasıl oyuna geri götür. Şunun bir performans ayarını bir bulsam. Ubisoft Club.
Allah Allah, tuhaf. Bulamadım. Neyse, unutmadan like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı yapmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Allah'a emanet olmayı. İyi akşamlar, iyi geceler dilerim. Bay bay, görüşürüz. Seviyorsunuz. Allah'a emanet olun. Böyle Türkçe yamalar istiyorsanız bana ulaşmanız yeterli. Seviyorsunuz. Allah'a emanet olun.
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin?